Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün dördüncü ayın on yedisi pazar günü. Ee, hava çok güzel. Yine garajımdayım. Bugün ustalar size ne söyleyeceğim? Arabamda uğraşacağım bugün. Lastiklerle uğraşacağım. Ee, size problematiki biraz anlatayım. Bu arabada e, ne var ne yok hepsini değiştirdim. Altında akis parçaları olarak her şeyi değiştirdim. Hani aklınıza ne geliyorsa bir aksesi orijinal. Ne şu ön, en son Radlager diyorlar. Bilyaları değiştirdim, frenleri değiştirdim, diskleri değiştirdim. Querlenker diyorlar falan. Yani arabada ne varsa bilyalar her şey değişti ama arabada yine bir titreme var. Titreme gitmiyor. yüz ondan başlıyor yüz otuz arası daha da gitmiyor. Araştırdım, baktım, ettim, sordum. Yeni tane yeni lastik aldım, dört tane. Jantlar da iyi. Ee, dediler ki lastik olabilir. Bu lastiklerin Höhenschlag diyorlar yani lastiğin kendisinde böyle bir şey vardır diye. Hani iyi lastik olma, ol, hani Höhenschlag işte Türkçesi aklıma gelmiyor. O vardır diyorlar. O olabilir diye. O yüzden e, şu arabayı aldığımda bunlar üzerinde vardı. Dört mevsimlik lastikler. Bunlar on altılık orijinal. Bunları bir takacağım arabaya. Ondan sonra bir deneyeceğim. İnşallah titreme gider diye düşünüyorum. Çok merak ediyorum. Moralimi zaten bayağı da bozuyor. İnşallah bunlardır. Ee, bunlardan sonra şu on sekizlikleri bir takmak istiyorum. Aldığım jantları, şunları. Ve bunlar nasıl bakalım titreme falan yapacak mı arabada diye. Onları bir deneyeceğim. Ee, genau, bakalım arabanın sürüşü falan değişecek mi? Eğer titreme giderse o zaman kesinlikle lastikler, çünkü başka bir şey daha olamaz. Kirkomu hazırladım. Kriko mu, kirko mu, kriko mu ne deniyor? Eldivenler, bezim var. Bu jantları bir, bir daha bir indireceğim. Hele ki ön lastikleri. Ondan sonra arabanın teknik olarak aklıma daha bir şey gelmiyor. Değişebilecek ne varsa yani. Bayağı bir alt takım olarak bayağı bir hani her şeyi yeniledik ya. Sıfır. Araba ama yine dediğim gibi titreme olmaması lazım arkadaşlar. Beşli B M W'den konuşuyoruz sonuçta. Tamam yirmi yaşında araba ama yine e, daha sakin gitmesi lazım. Titreme olmaması lazım. İnşallah lastiklerdendir. Lastikleri değiştireyim, takayım. Ondan sonra bir daha bir çekeceğim. Ondan sonra size de gösteririm yani neymiş, nedenmiş bu titreme geliyor. İnşallah gider diyorum. Bu size de bilgi olur. Evet arkadaşlar. Uğraştırdı biraz ama öndeki tekerleri değiştirdim. Bu orijinallerini taktım, on altılıkları yine. Bakalım bunlarla titreme nasıl yapacak. Şimdi bir prova falan çıkayım. Arkada bıraktım, ellemeyeceğim. Şunu kapatayım bir daha.
Evet, arkalar böyle. Bu önler de böyle. İnşallah titreme gider yani. İnşallah. Çoğunlukla önden geliyordu. Arkaları şu an şimdilik ellemedim. Giderse e, hatanın kaynağı nereden? Nereden çıkmış? Nereden nereden geliyor belli olacak. Ustalar, otobana şöyle bir çıkayım ya da daha doğrusu Schnellstraße'ye, e, çevre yoluna. O zaman yüz on yüz yirmide bir çekeyim size. Bakalım nasıl. Evet arkadaşlar, arabayla gidiyorum şu an yüz on. Önde gerçekten titreme yok daha ön, ön aksede. Çok sakin ama şimdi genelde yüz yirmiden sonra yine geliyor. Also arka lastiklerden de herhalde belki öyledir. Arkaları da bir değiştirip deneyeceğim tam olarak. Ama önde direksiyonda titreme gerçekten bitti. Şimdi çıkıyorum. yüz altmış, yüz elli. Şu an yine arabada genel olarak titreme geliyor komple arabada. Ama daha iyi yani, çok daha iyi. yüz altmış. Şimdi bir de arka lastikleri bir çıkartacağım da öyle deneyeceğim. Bunun başka çaresi yok. Ben tam olsun bir denemek için. Herhalde bu lastiklerden geliyor, kaynaklanıyor bu. Arkada da bir titreme var arabada. Ama şimdi öne bastığım zaman en azından titreme yok. Daha iyi. Bir, bir gelişme var yani, daha iyi böyle. Şu an mesela yüz onda hiç yok ön aksede. Önde titreme. Arkadan geliyor artık bundan sonra o zaman yine. Evet. Öyle olması lazım. Çok merak ediyorum. Arkaları da bir değiştireyim. Gerçekten merak ettim şimdi. Araba nasıl gidecek diye. Oldu. Arkaları da bir değiştireyim. Sonra bir daha bir çekerim. Evet arkadaşlar. Tere suya karıştım bakın. Dört tane tekeri de şimdi değiştirmiş oldum. Arkalar da değişti şimdi. Gidiyorum şu an yüz on beş yüz yirmi. Tam titreme yaptığı şeyde zamandaydı. Başladığı zaman vakitte titreme yok arkadaşlar. Sıfır. İnanılmaz bir şey. Plastiklerin bu kadar fark etmesi inanılmaz bir şey. Yani yok denecek kadar az bir şey titreme var. Ama o da gerçekten yok denecek kadar, hani hiçbir şey yok gibi ya. Maşallah yüz yirmide. O da bu lastiklerin kendisi zaten beş yıllık lastikler. Bu, bu iki bin on altıda bunlar. Bu dört mevsim lastiği bunlar. Ee, bunlar da hani pek iyi değil yani. Ama ona rağmen Çok yol tutuşu şimdi tam süper oldu. Tam istediğim gibi, düşündüğüm gibi kaymak gibi akıp gidiyor yani yolda. Şu an hiçbir titreşme, sağa sola çekme yok. Tam böyle işte beşli B M W'de böyle olması lazım ya. Öbür türlü yüzü geçemiyordum. Ben gerçekten yüzü geçmek istemiyordum. Hiç titreme vardı arabada acayip şekilde. Ama şu an yüz yirmi gidiyorum. Tam düşündüğüm gibi. Çok güzel yani. Öbürküler daha güzel gözüküyor on yedilikler ama onlara dört tane yeni lastik almadan bir daha da takmayacağım. Takmam yani. Şu an yine biraz titreme geliyor. Ama dediğim gibi lastiklerim biraz kendi yüz otuz ama gerçekten çok az yani, fazla bir şey de değil. Ya hadi yüz kırk gidiyorum, yüz kırkta gidiyor, hiçbir şey yok şu an. Also çok çok fark ediyor. Demek ki arkadaşlar bu da bana bir tecrübe oldu, size de olsun. Çin lastiği gerçekten almayın. Bir kere aldım. Gerçekten tecrübe için olsun, bir de bir deneyim dedim yani, denemek için. Çok sö-, söyleyenler oldu, yazanlar oldu. İyi, iyi diye olanlar oldu. Diyorlar Çin lastiği süper. Hiç fark yok. Ben de bunu zaten bir arkadaşım bana tavsiyesiyle aldım. O aynısı bunda vardı. Onda bir ikilik, birlik B M W'si var. Birlik B M W'si var onun da. O dedi ki ben de dedi süper dedi. Al dene dedi. Ama bak bende de gerçekten bu arabada hiç kullanılmayacak bir lastik yani, çok adi. iki yüz altmış euroya aldım dört tane lastiği. iki yüz altmış euroyu da çöpe attık bu arada. Öyle oldu. Lastik yuvarlak değil. Kendisi yuvarlak değil lastiğin. Yani o kadar adi lastik yapıyorlar. Çin lastiği. Hele bu da belli beşli B M W bu. Ee, hızlı da gidiyorum. Hani mesela şöyle söyleyeyim. Şehir içi kullanacaksan arabayı, yüzü geçmiyorsan, küçük bir araban varsa ona öyle lastikler takılır. Hadi sekseni, yüzü gerçekten geçmeyeceksin hiç. Ee, ve şehir içinde gerçekten kalacak ya da şehir araları öyle lastikler orada işini görür diye sanıyorum. Ya. Ama yok ya, çok çok fark ediyor. Şuna bak, araba, şaşırdım yani. Bu kadar bir tecrübe oldu. Siz siz olun. Öyle büyük arabanız varsa, yüksek pest arabanız varsa, süratli gidiyorsanız Kesinlikle Çin ya da adi lastik arabanıza takmayın arkadaşlar. Ya, bu da gerçekten artık bana kim ne derse desin, ben tecrübemi yaptım, kendim yaptım, gördüm, yaşadım. Ee, yok. Lastiklerde gerçekten hiç şey vermeyeceksin yani. En iyisi olmasına gerek yok. Ama orta boylu gidersen iyi, ucuz lastik kesinlikle tavsiye kimseye etmem. Allah muhafaza. Evet ustalar, bakalım, söz vermeyeyim size. Eğer keyfim, canım isterse e, bir e, öbür on sekizlikleri de takarım ama herhalde takmayacağım gibime geliyor. Bakalım yüksek süratla, süratta ne yapıyor mesela şimdi lastikler. Bayır yukarı gidiyoruz. yüz seksen önde araba var. Rüzgar da var. Şöyle bir basalım bakalım lastiklerle ne yapıyor. Evet, görüyorsunuz. iki yüz, iki yüz on. Maşallah var yani. Yol tutuşu falan iyi. Ee, niye kaçırmıyor bu? Ah, ah. Küfür etmeyeyim neyse. Ya. Evet. Araba çift yönünden sonra da zehir gibi gidiyor maşallah. Bakın bayağı yukarı iyi çekiyor. Ama rüzgara karşı çok şey oldu şimdi araba. Öbür on yedilikler gibi değil. Ee, rüzgara karşı bayağı bir e, nasıl söyleyeyim, empfindlich oldu. Türkçesi nasıl? Hassas oldu. Daha hassas oldu. Ee, zaten bu arabanın dört tane amortisör ve yayını değiştirmek istiyorum. Bunlar orijinal yayları. Onları değiştirdikten sonra araba biraz yolda daha iyi e, yatar diye düşünüyorum ustalar. Evet usta, böyle bir video oldu size, bilgi videosu. Tekrardan videonun sonunda söyleyeyim. Aman sakın. Ucuz lastik, hele Çin lastiği arabanıza kesinlikle takmayın. Çok kötü bir kalite. Çok kötü bir kalite. Te- Tekerler gerçekten yuvarlak bile değil. Yani böyle titreme yapıyorlar kendiliğinden. Rezillik yani. Evet ustalar, bu da böyle. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. İnşallah yakın zamanda görüşmek üzere. Güle güle.